Merhaba, ben Selin Irmak. 8. sınıftan mezun oldum ve 2025 LGS öğrencisiyim. 2025 LGS beklenenin dışında bir tık daha zor bir sınavdı. Ama ben özellikle de Vitamin LGS'yi kullanarak düzenli bir şekilde çalıştığım için çok bir fark hissetmedim açıkçası. Senenin başında LGS'ye hazırlanmak konusunda aslında çok büyük şüphelerim vardı. Acaba çalışabilecek miyim? Düzenli çalışma temposunu tutturabilecek miyim? Ama bu konuda bana Vitamin LGS çok yardımcı oldu. Öncelikle konu tekrarlarımı yapıyordum. Sonra da adım kartlarıyla o konuları çalışıyordum ve pekiştiriyordum. Vitamin LGS ile de girdiğim yani ilk denemelerde böyle puan 460'lar, 470'lerde gidiyordu ama son denemelere geldiğinde ben artık 490'lara, 500'lere çıkmıştım. 90 netleri görüyordum ve bu hem benim moralimi çok artırıyordu, yükseldiğimi görüyordum. Hem de yapabildiğimi fark ettiğimde daha azimle ve hırsla çalışıyordum. Aslında Vitamin LGS, LGS hazırlığında tek başına bile yeterli bir ürün. Çünkü hem online'dan konu anlatımları yapılıyor, hem basılı kaynakları hem de online kaynakları var. Zor soruları da kolay soruları da bir arada gösteriyor. Deneme sınavları ayrı, ders denemeleri ayrı. Yani aslında bütün olanakları tek bir set içerisinde size sunuyor ve herkese de öneriyorum. Tüm Sebit'te Vitamin LGS ekibine çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir platform hazırladıkları için, böyle güzel kitaplar hazırladıkları için ve bizim hep yanımızda oldukları için.